Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Para Bilgi kanalı olarak borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, lütfen haberimize geçmeden önce abone olmayı unutmayınız kanalımıza, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Çünkü daha fazla kişiye erişmemiz gerekiyor bu videoların devamı için. Dostlar, Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini bildirdi. Bugün sözleşme değişikliği imzalanması. Evet, şirketin cirosunu olumlu etkileyecek bir anlaşmaya imza atılmış bugün arkadaşlar. Milgem Savaş Sistemleri Sözleşmesi'nde TAİAS Ortak Girişimi ve STM İş Ortaklığı ile sözleşme değişikliği imzalanan Milgem 912 gemileri, savaş sistemleri ve faydalı yükleri sözleşmeye dahil edilmiştir. Sözleşme değişikliği kapsamında teslimatlar 2025-2027 yılları içerisinde gerçekleştirecek olup Aselsan payı 421 milyon 566 bin 821 avrodur deniliyor. Evet, görüyorsunuz bu acayip bir rakamlarla anlaşma yapabiliyor Aselsan. 421 milyon avro arkadaşlar bu. Euro sadece. Türk lirası değil. Ve hisseye baktığınızda ise maalesef fazla yükselmiyor. Ya şirketin kar oranı zaten bilançolarda belli oluyor ya, cirosu bu kadar iş yapmasına rağmen karlılık oranı düşük kalıyor. Bu yönüyle de fazla hisseyi etkilemiyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 400 milyon euroluk üzerinde bir iş anlaşmasını güncelleyen ve bunu kamu aydınlatma platformuna bildiren şirketin bugünkü performansı %2.43 negatif. Endeks kadar bile hareket edemiyor Aselsan. Ama tabii bir aylık son bir ayda %6.29'luk bir negatiflik var. Son 6 ayda ise %21.15'lik bir kazanç söz konusu. Son bir yıla bakarsak arkadaşlar 20.89 kazançla enflasyon 6, endeks 6 bir gelir elde etmiş gözüküyor. Bugün de 2.52 negatif saat 15.29 itibariyle. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Tekrar belirtmekte fayda var. Bu videoların devamı için yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar hepinize.